Herkese merhabalar diliyorum. Bugün biraz kendini tanımaktan bahsetmek istiyorum sizlere. Kendini tanımanın bence ilk kuralı kendini kabule geçmekle olur. Yani kişinin kendi negatif ya da pozitif yanlarını tespit ederek öncelikle mükemmel olmadığını kabullenerek kendisini kabule geçerek kendini tanıma yolunda ilk adımı atmış olur. Daha sonrasında mükemmel olmamasından dolayı da kendisini suçlamadan bizlerin bu dünyaya gelişmek üzere geldiğimiz ruhlar olduğunu idrak ederek kendisinin negatif yanlarını, yani hayatta başaramadığını düşündüğü, bu insan ilişkileri olabilir, iş hayatı olabilir, nerede bocalıyorsa, nerede başarısız olduğunu düşünüyorsa, nerede takılı kalıyorsa bunların farkına vararak bu konularda kendisinde olumlu yönde değişim ve dönüşüm sağlamasıyla olur. Gerekirse kendisi dönüştürerek, gerekirse bir profesyonel kişiden yardım alarak kendini tanıma yolunda çok daha güzel ilerleyebilir. Kendisini tanımanın en güzel faydası kişiye bu hayatı daha huzurlu ve mutlu yaşamasıdır. Çünkü kendisini tespit ederse nerede ne yapacağının idrakına vararak daha mutlu ve huzurlu yaşar. İyi akşamlar.